27 Mayıs Salı günü Survivor'da bu hafta kim elendi? Hikmet, Adem, Sema ve Aycan. Bakın bu dörtlüden kim Survivor'a veda ederek Türkiye ailesinin yanına döndü? Düello'da neler yaşandı? Hangi yarışmacı bilerek kaybetti? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta düello birazcık garip. Çünkü kırmızı takımdaki neredeyse herkes potada ve birbirlerine rest çekenler, aylardır kimsenin potaya sokmadığı, sokmayı teklif dahi edemediği Sema da potada. Ve Aycan'la Adem, Sema'yla da Hikmet eşleşti. Batuhan'a göre Hikmet bilerek Sema'ya yenilecek. Adem de Aycan'ı yenecek. Aycan'la Hikmet ondan sonra final diyalosunda karşılaşacaklar ve Hikmet Aycan'ı eleyecek ve böylelikle haksız bir elenme yaşanmış olacak. Batuhan konseyde bunu patlattıktan sonra Sema oldukça rahatsız oldu. Çünkü Survivor'ı yakından takip eden herkes bilir ki Sema bu sezona çok iyi görünmek, ne kadar harika karakterli olduğunu tüm Türkiye'ye yansıtmak için katıldı. Kendisi aynen bu kelimeleri söyledi. Ve böyle bir planın Batuhan tarafından konseyde patlatılması onu oldukça fazla rahatsız etti. Fragmanda izlediğimiz Ayşe'nin "Ya bu niye bilerek atmıyor, resmen bilerek kaybediyor, iğrenç bir görüntü bu" dediği şey Sema ile Hikmet diyallosu. Fakat herkesin tahmin ettiği üzere Hikmet Sema'yı bilerek yenilmeyecek. Sema bu kadar iğrenç bir tablonun içerisinde görünmek istemediği için Hikmet'e bilerek yenilecek. Bu benim düşüncem. Bence tam olarak böyle gerçekleşecek. Ve finalde Aycan'la Sema düellosu izleyeceğiz. Ben bu düellodan Aycan'ın çıkacağını ve Sema'nın bu hafta Survivor'a veda edeceğini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.